Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Toshiba'nın C55D modeline nasıl Windows 7 kurarsınız, kısaca bunu anlatacağım. Makine çok yavaş Windows 10'dayken. Yani ne yaparsanız yapın hızlanmıyor. Bunun için Windows 7 nasıl kurarsınız? Setup'tan kısaca ayarları anlatacağım. Arkadaşlar, bilgisayarı açıyoruz. Açtıktan daha sonra F12'ye basıyoruz. F12'ye bastığımız zaman boot menü gelecek. Ya da setup'a girmek için buradan Enter Setup diyeceğiz. Enter Setup'la setup'a giriyorum. Daha sonra Advanced menüsünden System Configuration'a geliyorum. Buradan arkadaşlar, UEFI boot'u CSM boot yapıyorum. ESC'ye basıyorum. Daha sonra CD ile boot edeceğim. F6 ile CD'yi yukarı aldım arkadaşlar. F6 tuşuyla. CD'mi takıyorum. F10'a basıyorum. Enter diyorum. Şimdi arkadaşlar CD'yi gördü. Bir tuşa basın diyor. Bundan sonra arkadaşlar ileri ileri. Bundan sonra zaten kurulum biliyorsunuz. Windows 7 çok eski bir versiyon. Bu bilgisayarları biraz hızlandırmak için Windows 7 kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.